Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sağ 3. Option Line çubuğunu göreceğiz. Hangi sırada hangi mekiğin çalıştığını belirtmek için 1 ile 255 arası numarayı sağ 3. Option Line çubuğuna işaretliyoruz. Burada kullandığımız renkler mekiğin numarasını değil, adresini göstermektedir. Örneğimizde sağ 3. Option Line'da 4, 5, 6, 7, 255 ve 3 numaralı renkler var. Prosese girdiğimizde mekik bölümünden bu adreste hangi mekiği istiyorsak onları tanımlayabiliriz. Doğru ve yaygın kullanım olarak kullanacağımız mekik ile işaretlemeyi yapıyoruz. 3 numarada 3 numara çalışabileceği gibi ben başka bir mekikte tanımlayabilirim. Burada dikkat edeceğimiz husus, bir mekik almadan yalnızca doldur boşalt veya kafanın yön değişikliği gibi durumlar kullanılacaksa 255 numaralı rengi kullanmak tavsiyedir. 255 numaraya geldiğimizde zaten mekik veremediğimizi görüyoruz. Mekiğin örgü veya kick dahil herhangi bir işlemini yapması için sağ 3. fonksiyon çubuğuna mutlaka bir işaret koymamız gerekiyor. Yani boş bırakmayacağız orayı. Sağ fonksiyon çubuğunun ilk sırasına 8 verirsek 18 numaralı çekim ipini taşıyan mekiği dışarı atmaz, örgünün sol tarafında bırakır. Yaka, bant gibi çekim ipini sürekli kullanacağımız durumlarda bu fonksiyonu kullanacağız. Zaten ilk iki sıra fix data sırası olduğu için herhangi bir fonksiyon çubuğuna işaretleme yapmıyoruz. Bunun iki tane istisnasından biri sağ üçüncü fonksiyon çubuğuna ilk sırasına 8 vermektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.